Yani bunu bir tane bir, bir tane bir, bir tane yetkilimiz açıklasın, resmi ağızdan bunu açıklarlar mı?
Üç ay önce, üç ay önce
Antalya'nın hastası Konya'ya geliyor mu, gelmiyor mu? Bunu hastane yetkilileri kabul ederken yetkililerden bir açıklama yok. Niye yani şimdi Konya'daki esnaf esnaf değil mi? Ya Lara'da yüz tane otel var, her biri biner kişilik ve on altı Kasım'dan beri o adamın restoranı çalışıyor. İnsanlar oraya eğlenmeye gidiyor. Orası turuncu. Konya'da sokağa çıkma yasağı var. İki tane lokanta kapalı, beş tane otelimiz var, başka yok. Bizde vaka kırmızı yerseniz. Ya ben biri bana bunu açıklasın.
vakalar, vakalar lokanta, restoran üzerine olmuş olsaydı üç aydır, dört aydır kapalıyız.
Biri bana bunu açıklasın. İki, iki, iki tane devlet mi var bu memlekette ya?
Doğru muyuz arkadaşlar? Doğru yani. Bak, hadi.
İstanbul iki yüz elli iki ile açık, Konya iki yüz elli iki ile kapalı.
Ya kısıt bizi son zaman üç ay dört ay bizi çok sıkıntıya soktular.
Niye? Niye, niye yani? Şu anda İstanbul kırmızı, iki yüz elli iki oranı var. Oranın on üç milyonu var. iki yüz elli ikiye.
An için
Talebimi bir daha yaz, şunu da yazar mısın müdürüm? Ee, bana, tamam.
bir saniye bakın, ben taleplerinizi alıyorum. Ben önce dinlerseniz.
Dinliyorum.
Ben diyorum ki bize taleplerinizi iletin, bir taleplerinizi bir not alalım. Şimdi duyumlarla hareket etmeyelim. Yok doktor şunu demiş, bu bunu demiş, sağlık üstü.
Duyum değil başkanım, ben Numune, ya Numune Hastanesi'nin genel
Tamam bak
Abi biz,
başkanıyım, doktor değil.
bunları biz bilemeyiz. Biz o farklı bir kurumun konusu, bu farklı bir kurumun konusu. Ben diyorum ki taleplerinizi bize iletin.
hocam taleplerimiz ne biliyor musunuz?
Basın açıklama yapmak istiyorsanız burada medya zaten.
Doğru mu? Sayın Efendi, Sayın, bizim talebimiz lokanta, restoran işletmecilerimizin H E S koduysa H E S kodu.
Evet. Tamam.
otuz masa mı on masa versin. Biz bunlara uyarız.
Bakın benim aldığım notlarda
Bizim lokantalarımızda su, dezenfekte, bütün her hijyenik ortamlara uyuyoruz.
ya bu
Uymadığımız olsa doğru.
onda onda bizim şüphemiz yok.
He, ama he.
Zaten dezenfekte dediğimiz e, bunlar zaten hayatımıza girdi.
Yok yok biz uyuyoruz.
Evimizde de kullanıyoruz, sosyal hayatımızda, dışarıda.
Ama işte biz uyduğumuz halde bizim iş yerlerimiz kapalı.
İşte ben de diyorum ki burada hani bakın şu anda bile sosyal mesafeye uymuyoruz.
Dolmuşa yok yok. Tamam. Ya işte istediğimiz talebimiz bu.
Ee, bizden taleplerinizi, ben taleplerinizi bakın.
Bizim bir an abi ya masa versin, izin versinler.
Masa açalım diyorsunuz, en az beş tane de olsa, doğru mu? H E S kodu ile girelim diyor, müşterimizi alalım diyorsunuz.
Yüzde elli neyse bize de uygulansın.
Evet.
Dolmuşa biniyoruz, otobüse biniyoruz mesela.
Otellerle ilgili sıkıntılarınızı dile getirdiniz. Bundan otan. Var mı başka bir isteğiniz bunlar biz biz
Gece on ikide kapanıyor müdürüm. Bizim e, Ramazan geliyor. Ramazan sahurda biz onlar yani
Tamam. Paket e, paket saat normalde saat kaçta bitiyor işiniz?
sabah kadar açıktı, açıktı. on ikide kapanınca biz iş yapamaz olduk. Biz kokoreççiyiz, gece iş yaparız.
Paket yapalım ama sabaha kadar mı hizmet edelim?
Tabii sabaha kadar yapalım. Hem de önümüz Ramazan geliyor.
Ramazan geliyor ya, sahur içinde yani.
Ramazan da geliyor.
Paket
Sahur içinde de yani.
Yani Ramazan'a bari Ramazan
servisi Ramazan dolayısıyla, doğru mu?
Evet.
Sahur içinde açıyorlar.
Ramazan dolayısıyla uzatılsın.
Nisan ayında bize yardımcı olsunlar yani.
Tamam. Başka istek talebiniz var mı arkadaşlar?
Diğer kırmızı iller kırmızı olduğu halde kapalı.
Varsa
Konya başka ülkenin şehri mi?
Bakın burada bizim alacağımız bir karar değil. Bu Sayın İçişleri Bakanı, Sağlık Bakanlığı'nın, Bilim Kurulu'nun görüşleri doğrultusunda illerin haftalık on beş günlük vaka durumuna göre alınan bir karar. Konya bugün kırmızı kategorideydi. Ona göre tedbir alındı. Diğer iller, diğer illerin e, takip etmişsinizdir. Yeni e, grafik açıklandı. İstanbul'da kırmızı kategori. Ha, yeni kararlar alındı, henüz duyurulmadı.
Geçen hafta da kırmızıydı, yüz yirmi idi ama açık, öyle devam et. O zaman ben restorantımı açıyorum, İstanbul'daki devlete tabiyim. Konya gelmesin bana ceza yazmaya.
Ben İstanbul'daki devlete tabiyim. İki devlet mi var ya bu memlekette? Orada kırmızı, ben de kırmızıyım. Ben sağlığa uyayım. İyi o zaman vaka artacak yarın. Sonra ne olacak? Anadolu Anadolu tekrar çilesini çeksin. Tüm kapatma gelsin. Ben zaten kapalıyım, açmadım ki. Aynen, ne, ne olursa olsun yüzde sekseni var. on dört tane milletvekili var burada. Neredeler? Herkes korkuyor. Aman bana bir şey dersen beni içeri alırlar. Aman benim görevimden alırlar. Ya bıktık artık ya. Bıktık, bıktık.
Bir saniye, bir saniye. Hocam şimdi istekler sıralanıyor ya, hani siz diyorsunuz ya e, işte siz ne istiyorsunuz? Aslında biz ne istiyoruz? Biz sadece adalet istiyoruz.
Eşitlik istiyoruz. Adalet, adalet.
Yani İstanbul'da, Ankara'da, Kayseri'de yüz bin üzerinde iki yüz ellinin üstüne çıktıysa biz zaten ilk kırmızıya girdiğimizde yüz, yüz birdik.
Adalet istiyoruz en başta.
Şu anda iki yüz elli İstanbul, Ankara, diğer sayamadığımız iller, biz sadece bunu istiyoruz. Yok üç masaymış, beş masaymış, bizim öyle bir derdimiz yok. Biz sadece adalet istiyoruz. Başka biz bir şey istemiyoruz. Bu kadar yani. Heh.
Açıklamalarınızı basın mensubu arkadaşlar dinlediler.
Şimdi her şeyi çok güzel konuşuyorsunuz. Size göre belki her şey çok güzel olabilir. Bak, şu anda burada kaç tane lokanta arkadaşım varsa söylesin. Ben şu anda Denizbank'tan ikinci kredi kartımın şeyini de ödeyemedim. Bak ödeyemedim. Ha bundan sonrası ne olur? En fazla hırsızlığa çıkarım ya. Bak harbiyi söylüyorum bak.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim burada.
Ya bak benim çocuğum bir şey istiyor. Vallahi billahi bak yemin ediyorum bak şu anda o pozisyondayız ya. Banka hesaplarımızı da incelesinler, post hesaplarımızı da incelesinler. Gelen müşterileri de incelesinler. Gerçekten çok mağdur durumdayız. Yani öyle veyahut da böyle değil yani.
Lokantacı esnafı gerçekten üç ay içinde yirmi sene biriktirdiği evini, arabasını, neyini, ne var ne yok hepsini şu an satmış, artı borcun içine girmişiz. Gerçekten bize yardımcı olunmasını istiyoruz. Biz bunu bekliyoruz. Allah'ın izniyle başka...
Biz şimdi e, dediklerinizi tamamen notumu aldı, notumuzu aldık. Bunu ileteceğiz. Sizden ricamız şimdi.
Müdürüm altı aydır yasaklar lokanta ve kafeye var. Vaka bir türlü düşmüyor. Demek ki bunun günah keçisi lokanta değil. Niye taktılar lokantayla kafeye ya? İki tane adam çay içecek diye. İki tane adam yemek. Bugün üç bin tane eleman çalıştıran fabrika var Konya'da. O insanlar yemek yemiyor mu? Yemekhanesinde yemek yemiyorlar. Maskesini açıp yemek yemiyor. Ben lokantacıyım. Benim T C'mi yazar mısın abi? Ben Covid olmadım. Geçen sene Haziran'dan beri de full çalışıyorum. yirmi sekiz tane elemanım var. Ben Covid olmadım. Niye lokanta bunun günah keçisi? Burada belki şu anda yirmi otuz elli tane esnaf var ama üç yüz beş yüz tane lokantacının hepsi mağdur. Bu ülkede korku devleti yarattılar. Adamlar korkusundan gelemiyor artık. Bu kadarını söylüyorum.
Bir de lokantacılar başkanımız nerede ya?
Oda başkanını Satış yaptığı yerlere bir gidin.
Oda başkanı hani?
Geçen ben gittim. Kadınların olduğu yerde, üç katlı yerde her katta yirmi tane kadın vardı. Ve girdiği zaman yarım saat çıkmıyorlar. Ona bakıyor, buna bakıyor. Orası denetlenmiyor. Lokantalara baskı yapılıyor. Yani bu diğer taraflar yasak döneminde niye sıkıştırılmadı? Cumartesi, pazar gün normal gün, gün gibiydi her taraf. Yani onlara baskı yapılmadı ama cezasını biz çekiyoruz. Niye baskı yapılmadı bu dört aydır? Her taraf tıka basa.
Aynı Ee, hepimiz, e, herkes şu anki sıkıntıları anlattı. Artık aynı şeyleri tekrar etmeye başladık.
Önümüz Ramazan ayı.
Sorunlarınız var, bunu anladık.
Önümüz Ramazan.
Sizden, sizden isteğimiz şu.
Allah rızası için bu esnaflara sahip çıkın.
Biz bunu ileteceğiz. Zaten basın da çekti. Şu, şu an taleplerinizi onlar da çektiler.
Rica ediyorum.
Sizden e, buradan ayrılalım. Toplu şekilde durmayalım. Sizden talebimiz bu. Teşekkür ediyorum.
Yerine getirilmesini istiyoruz.
Sizi anlıyorum.
En kısa zamanda.
Biz bunu ileteceğiz.
Söylerseniz iki devlet yok. Tek devlet varsak tek kural olsun.
Ramazan'da birçok lokanta kapalı.
İstanbul açıksa ben de açacağım. Yoksa ben yarın açarım. Bana polis ya da valilik ya da zabıta gelirse ben İstanbul'daki devlete tabiyim derim. Ondan sonra sıkıntı mı çıkar, olay mı çıkar bilmiyorum. Bu kadar basit.
Ee, biz ileteceğiz. Geldiniz. Şimdi ayrılalım buradan. Toplu bir görüntü vermeyelim.
Asıl bizim
Buyurun.
Önümüz Ramazan. Ramazan'da zaten biz kapalıyız.
dernek başkanımız başımızda olması gerekirken Ali Osman.
Ufak lokantaların birçok lokantalar
E, Merhabalar. Ee, öncelikle burada toplanan tüm esnaf arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyoruz. Gelenlere de gelmeyenlere de. E, taleplerimizi ilettik. En büyük talebimiz e, iki tane ayrı devlet tarafından mı yönetiliyoruz diye. İstanbul iki yüz elli iki ile kırmızı ve açık, Konya iki yüz elli ile kırmızı ve haftalardır hiç açılmadan aylardır kapalı. Neden bu iki farklı yaklaşımdan dolayı taleplerimizi ilettik. En kısa zamanda açılmayı bekliyoruz. Devlet bizi çok yalnız bıraktı ve koronanın e, günah keçisi olarak lokanta ve kafeler seçildi. E, on altı Kasım'dan beri, on altı Kasım'dan beri e, dükkanlarımız kapalı. Vaka sayıları beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin ve en son yirmi bir bine kadar arttı. Demek ki bunun sorumlusu lokanta ve kafeler değil. Bunu en kısa, kısa zamanda taleplerimizi e, ilettik. Açılmayı bekliyoruz. Aksi takdirde esnafın dayanacak gücü kalmadı. Son haddimize kadar geldik. E, herkese teşekkürler.
Sizi şu anda en çok sıkıntıya sokan, zor durumda olan ne abi?
Bizim ismim en çok sıkıntıya sokan olay yirmi sekiz tane benim elemanım çalışıyor. yirmi sekiz. Bunların hepsi de dört kişiye baksa üç yüz kişi sadece bana bakıyor ve ben aylardır ona veriyorum, ona veriyorum, ona veriyorum. Dükkan kira. Yetiştiremiyorum artık. Dükkanım kapalı, ben S S K ödüyorum ya. Çıkaramadığım, çalıştırmadığım elemanın S S K'sını ödüyorum. Ee, ona göre masraflarımız var, kredilerimiz var, borçlarımız var, ödemelerimiz var. Ee, bu şekilde zor bir süreç geçiriyoruz.
Paket servisi döndürmüyor herhalde bildiğimiz kadarıyla.
Pa- Yani şimdi ben e, paket servisi şöyle, e, hayatınızda her gün belki lokantaya gidiyordunuz. Kaç kere paket yediniz size sorayım. Kaç kere söylediniz? Gelmiyor insanlar. Yemek soğuyor, evinde yemek yapıyor. Bir de biz aileye çalışan bir restorantız. Adam ailesiyle gelip yemek yiyor yani. Hani bir nevi yine dürümcü, tavukçu olsak yine bir e, paket olayımız olacak. Bizde o da yok. Aylardır kapalıyız. Yetkililerden bir çözüm bekliyoruz. Bunun böyle olmayacağı aşikar belli. Çünkü vakalar düşmüyor. Eğer vakalar gerçekten düşmüyorsa ve gerçekten ülke zor durumdaysa hepsini kapat kardeşim. Her yeri kapat. Bugün pazara gidiyorum, dolu. Markete gidiyorum, dolu. A V M'ye gidiyorum, dolu. Bugün hayatınızda ne yapamazsınız? Sadece yemek yiyemezsiniz. Diğer her şey serbest. Bakın her şey serbest. Sadece yani bunu tek sorumlusu biz değiliz. Bu vakayı biz çıkarmadık.
Yetkililerden bize bir an önce yardım.
Lokantadan da virüs bulaşıyor Bir şeyi varsa, bilimsel çalışması ve bilim, bilimsel kanıtı varsa bunu da yaysınlar. Ben şu anda korona olmadım. T C'mi vereyim baksınlar. Ve lokantada çalışıyorum. Hiçbir personelim de korona olmadı. Ama hastaneye giden arkadaşlarım, annemi götürdüm, babamı götürdüm, korona oldum. O zaman hastaneyi kapat. Hastanede korona var. Adam korona bulaşmış. Yani böyle çok saçma salak yasaklarla altı yedi ayımızı gitti. Desteklerden bin lira e, yardım yapılacak dedi. Başvurduk. Şirketsiniz alamazsınız. Kim alacak dedim. Basit usul. Basit usul kim? Terzi, berber, dükkan. Tamam, onu alamadık. Kiram yirmi beş bin lira. Kira desteğine başvurduk. Kira desteği çıkmadı. Sonra ciro kaybına gittik. Ciro kaybında iki yüz on, iki bin on dokuz ciromu alıyor adam. Çalışmışım iki bin on dokuzda. iki bin yirmide de çalışmışım Haziran'dan ta Kasım'a kadar. E doğal olarak yüzde ellisinin altına düşmemişim. iki bin yirmi birin cirosunu alsana, sıfır lira cirom var. Versene o zaman bana üç milyon ciro yapmışsan bir buçuk milyon para versene. Yok, iki bin on dokuz ne alaka? iki bin on dokuzda korona yoktu. Yani üç tane şey oldu. üç taneden bir lira nasip olduysa şuradan evime gitmek nasip olmasın. bir lira.
Bize nasip olmadı.
Onu da geçtim.
Vermedi bize.
Ya ben stopaj ödüyorum. Ben çıkaramadım, çalıştıran benim garsonum var ya, sekiz garsonum var, hepsi S S K'lı. Adamın yüzünü görmüyorum altı aydır, adamın S S K'sını ödüyorum. Böyle bir şey var mı? Eleman çıkaramayacaksın diye.
Adaletsizlik var.
Bıktık artık, buraya buramıza kadar dayandı yani. Ben, ben yarından sonra restorantımı açarım. Sosyal medyada da açız diye yayarım. Ee, ceza kesmeye mi gelirler, kurallara uymuyorum diye gelirlerse benim söyleyeceğim tek bir şey var. Ben İstanbul'daki devlete tabiyim arkadaşlar. İki devlet var. Konya nasıl olsa on dört tane milletvekili var. Yan gel yat. Her türlü. Ne yaparsam yapayım. Yani ne yaparsam yapayım yüzde seksen oy alırım.
Ben pazarda Konya'da kazanırım. Ben sana açık konuşayım. Evet.
Ama bu işler böyle olmayacak.
Aynı. Ama bundan sonra da o, o oy da gelmeyecek ona.
Konyalı da görecek bunu.
O da bir
İsmim Can Temur. Evet.
Ya ne konuşacak kardeşim? Zaten batmışız ya.
Gel abi.
Ya abicim bir senedir bizim dükkanlar bak verse ne olur, vermese ne olur abi. Ya vermez zaten, alamadık. Şirket olduğumuz için alamadık kardeşim. Gel dükkanın burada kadınlar pazarına orada. Gel bakın Allah rızası için ya. Ya yakacağız dükkanı ya.
Şimdi kadınlar pazarı fullken bir lokanta dışarıda kapalı.
Ne yapacağız abi? Her taraf mahkemede banka kart.